Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Birazdan kümes yapımına geçeceğim. Şöyle arkada gördüğünüz kapıyı kapattım. Bir tane sineklik yaptım şurada. Biraz sıvadım, kenarları falan kaldı. Şimdi kümes yapmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kümesimize başlayacağız. Ben başladım da yani altını ilk önce bir ayar çektim. Bir tane kardeşimiz Hiperia Hiperia diye bir kardeşimiz tahtadan yapacağına tuğladan yap daha sağlam demişti. Tuğladan biraz maliyetli oluyor diye ben de onu kırmadım. <laughs> Tuğladan kümesleri yapacağım hepsini komple. Biraz maliyetli olacak ama sizin gönlünüz olsun arkadaşlar. Zaten her şey tavuklarımız için, sizin için arkadaşlar. En temizini, en güvenlisini yapmak bizim boynumuzun borcu zaten. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Havada gerçekten çok sıcak, bir like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sonunda kümes bitmedi ama işte <laughs> böyle gene bayağı yaptık. Geç oldu, ben de bayağı yoruldum arkadaşlar. İçine böyle gördüğünüz gibi beton değil ama harç döktük. Biraz çatlamış olsun, önemli değil. Çatısı gördüğünüz gibi arkadaşlar, çatısını şöyle bir telle bağladık ve üstüne şimdi bir şey koyacağız. Çakma çivileri, bunların şapkalı çivileri var. Onlardan yoktu bizde şu an. O yüzden çakamadık ama gayet güzel oldu. Şimdi bir tane de kapı yapacağız. Kapıyı telden yapacağız arkadaşlar ama sert telden yapacağız. Çünkü yani dışarıdan gelen bir şey, zaten dışarıdan bir şey geleceğini zannetmiyorum. Her taraf kapalı. Gerekirse üstünde kapatacağım arkadaşlar buranın. Burası çok muazzam bir şekilde olması lazım benim için. Yapacağım ama ya. Gerçekten çok güzel bir şekilde yapacağım. Dışında sıvayacağım arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı yok. Bir tane içeriye uzunlamasına tünek koyacağım. Burası işte civciv olur. 2 aylık civciv olur. 1 aylık civciv olur. Belki elektrik bile çekeriz yani içeriye. Bakalım, öyle bir şeyler düşünüyorum ama ilk böyle bir şey proje kafamda böyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Böyle 2 metreye 1 metre çok güzel bir şey oldu. Şimdi böyle güzelce de sıvayacağım. Ondan sonra kapısını da takacağız. İşimiz bitecek arkadaşlar. Kapı sadece telden olacak. İşte kışın da bir tane küçük bir branda salma yapacağız yani ona. Şimdi şöyle bu kümesimizde çoğu arkadaşımız beğenmiş, taşınabilir. İki kişi gayet güzel bir şekilde taşır arkadaşlar. Şimdi bunu da böyle burada kaldı. Şimdi hayvanlar içeri giriyor, bir şey oluyor. O yüzden bir de arkadaşlar geçen akşam bu kümesi yaparken akşam olmuştu. 2-3 tane horoz dışarıda kalmış. Ben onları görmedim. Gerçekten de. Onları da tilki midir, köpek midir bilmiyorum. Onlar 2-3 tane horoz gitmiş. Astrolop horozum vardı. O işte onları götürmüş. Ya bizim Luffy Yedi ya da bilmiyorum, tilki götürdü. Neyse, sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Şöyle gel bakalım, şu yumurtalara bakalım. Şimdi şöyle gelelim bakalım, gelelim bakalım. Bak bak bak, ben yumurta görüyorum burada. Bu arada arkadaşlar tavuklarımız yumurtluyor, devam ediyorlar. Şöyle 2, 4, 6 tane yumurta burada var. Bir tanesi de gitmiş kafesin üstüne yumurtlamış. O da düşmüş yumurta, <laughs> yuvarlanarak aşağı düşmüş. Olsun, sıkıntı yok. Aşağıda Rukiye ve Nazlı da yumurtlamış arkadaşlar. Nazlı'nın da bir tane yumurtası oldu. Bunları toplayacağım. Ondan sonra makineyi çalıştıracağız. Çok güzel bir şeyler yapacağız inşallah diyorum. Şöyle gel bakalım. Ufaktan kümesi de gösterelim. Şimdi şurada arkadaşlar bir tane yumurta yapmış bizim çocuklar. Kızımızın altında bir tane yumurta var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Zaten bir tane yumurtası buradaydı. Bu zaten onun eşi. Tavuk kırmıştı onun yumurtasını. Şunun altında da böyle gördüğünüz gibi oturuyor. İki tane yumurtası var. Çıkacak işte bir 5-10 gün sonra inşallah bu da çıkacak. Bunlar bayağı üretti yani. Bu bunların yavrusu. Bu bunun yavrusu. Bir tane yavrusu Telekom'da herhalde. Bu amcasıyla beraber suratı yanmış güvercinimizin. Onu söylemiştik. Mahvolmuş. Öbürü de bir daha gelmedi arkadaşlar. Bir tane de şu çatıda şöyle belki görüyorsunuzdur ama bir tane Arap Mardin var. Şimdi onu bekliyoruz arkadaşlar. Belki o da gelirse çok güzel güvercin yakalayacağız ama bekliyoruz yani. <laughs> Maşallah maşallah. Akşam oldu arkadaşlar. Biz de kümesimizi bitirdik. Yani bitmedi ama olsun, çoğu işi bitti. Sadece bir kapısı kaldı. Bir tane tünek koyacağız. Bir de sıvayacağız. Zaten sıvaması benim işim. Eski mesleğimiz. <laughs> Yani öyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra oraya civciv olur, tavuk olur, ferik olur, bir şeyler koyacağız arkadaşlar. Bakalım, umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.